Arkadaşlar Formula X Store'a geldim. Bu meşhur kostik lekelerinden dolayı dün akşam kendi yıkamamızda kendimiz yaptığımız bir yanlış sonucu motorun her yerinde bu tarz lekeler var. Şimdi T-Cut'ı deneyeceğiz değil mi abi?
T-Cut orijinal önce şu kısımda, şu kısım bayağı bir şey olmuş. Şurası da önceden var mıydı şurası?
Çiziyi söylüyorsan vardı ama leke yoktu.
Yok, çizik değil. Şu, çünkü bu bayağı burada boyayı kaldırmış.
Yok. Aha. Bunların hepsi dün akşam oldu.
Sanki evet, o bir değişmiş.
Motorda yoktu böyle bir şey. Şimdi deneyeceğiz.
Şimdi şu kısma birazcık sürüp şurayla ne kadar uyumlu olabiliyoruz onu göreceğiz T-Cut'la.
Evet.
Parça sürdüm T-Cut'la. Öyle maksadımız şu aslında lekeleri çıkarmak şurada ama şu siyah bilmiyorum kalıcı olabilir muhtemelen. Hı, buluyor ufak ufak. Ama az uğraştıracak.
Uğraşırız abi ya. Çıksın da.
Çıkıyor gördüğün gibi burada ama öyle kolay da değil. Az da uğraştırıyor. Yani bezin arkasından bir tırnak desteği şart.
Aha.
Bu tür lekelerde. Biraz daha alacağız şuraya. Hafif de parlaması oluyor soranlar için. Mesela e, mat boyadaysa bu işlerde genelde matın başına dert olur zaten. Matın başına dert olur zaten.
Evet.
Aa bak şunu almışız biraz. Şu siyahlığı da almışız. Güzel. Değil mi? Siyahlığı aldık.
Bir tık gitti gibi, evet.
Tabii tabii. Bir tık değil bak. Şuralar şuraya kadar simsiyahtı.
Evet, evet.
Şundan bir devam edeyim şu kısmı şöyle biraz daha. İki noktalar çıkıyor. Ona bakıyorum şuralardaki. Evet çıkıyor ya. Uğraşmak gerekiyor birazcık. İşte bezin arkasından tırnak desteğiyle şöyle.
Hı hı.
Çıkardık biraz. Evet, şuralar renk açılıyor birazcık.
Biraz daha aldı şu an.
Evet, yavaş yavaş alıyor. Ama biraz uğraştırıyor. Şimdi o yapan arkadaşla beraber aslında onun şeyi de vardır. Makinesi de vardır tahmin ediyorum o.
Tabii. Pastacılar makinesi var.
Pastacıda. Ha, onunla mesela bir girersen burası daha hızlı temizlenir. Çünkü temizlendiğini görüyoruz.
Ee, onu kullanınca problem olmayacaksa dükkanda devam ederim tabii ki.
Olmaz. Ha, dükkanda aynen öyle devam edersen daha hızlı olur. Çünkü bu tırnak desteğinin nedeni o. Orada bir bastırma ihtiyacımız var.
Aha.
Şimdi o makineyle beraber bastırarak burayı çok hızlı yaparsınız. Daha hızlı yaparsınız zaten. Şuradan şunu gördük. Siyah gidiyor. Noktalar da gidiyor. Bak şu kısım temizliğine baktığın zaman.
E, durdukça biraz daha geçiyor bu arada.
Evet. Sildikçe evet.
Sildik bekledikçe iyi oluyor biraz. Evet.
Bu, bu tamam. Şimdi gelelim plastik kısma. Şimdi şuradaki matlaştırdığı kısmı görün. Şimdi demin sildim ben şurayı ya.
Evet, bu arada buralarda yine o şekilde şöyle beyaz lekelerle birlikte kaldı. Bunların hepsi jant temizleme spreyinden dolayı oldu.
Evet. Şimdi şuralarda da o oluşturduğu matlığı görüyoruz. Şimdi ben demin silmeme rağmen şuralardaki lekelerin durumu belli. Bunlar açık açık değil.